Bana bak, kafamdaki düz duruyor değil mi? Eyvallah reis. Basacağız. Gidiyor oyunu kullanmaya. Evet. Nasıl böyle atla gördüm beni? Eyvallah reis. Hele bu. Eyvallah reis. Mecbur. Bayrağı sancağı sana teslim ediyorum.
Evet. Bayrak bende.
Hadi niye fotoğraf çekecektik ben? Şuradan aşağı niye?
Hangi sandık? Çek çek.
Bayrakla mı gireceksin içeri?
Var mı kullandığınız? Türkiye'de 28. dönem milletvekili seçimleri devam ediyor. Türkiye'nin dört bir tarafında da renkli görüntüler var seçimlere dair. Şu anda da Düzce'deyiz. Düzce'de de Muhammet Bişgin arkadaşımız atıyla geldi oy kullanmaya, yeniçeri kıyafetiyle. Neden böyle yaptı? Kendisine bir soralım. Muhammed.
Evet.
Bugün renkli görüntüler oluşturdun burada.
Evet, Bugün bu seçim milletimizin Cumhuriyet tarihindeki belki de 100 yılda en büyük seçimi.
Neler yaptın?
Ben de bu ruhu yaşatmak için atımla birlikte oy kullanmaya gelmek istedim. Yolda da çok güzel tepkiler aldık. Keza buraya geldiğimizde de halkın yoğun ilgisi var. Çok güzel oldu bizler için. İstedik ki o ruhu, o ambiyans, o atmosferi tekrardan yaşatalım. Biz de bu ruhu bu şekilde şölen havasında kutlayalım istedik. Bakalım hayırlısı memleketimiz için, milletimiz için, ülkemize inşallah bu seçim hayırlı olur. Güzel bir şahlanış olur bizler için de.
Evet.
Bu şekilde.
Kıyafetinden bahsedelim.
Evet, Kıyafetim ilk Osmanlı askerlerinin kıyafetlerinden.
Kıyafeti. <laughs>
Dediğim gibi bu bir ruh, Osmanlı ruhunu tekrar yaşatayım istedim. Bugün de seçime bu yüzyıllık bir hava, bu eskiye yönelik olarak gelmek istedim atımla birlikte. Atım da yerli top, çok süratli, çok güzel bir at. Onunla birlikte bugün bu seçime eşlik ettik.
Sen hem sporcusun hem de at merakın var.
Evet, aynı zamanda Milli takım antrenörü Muay Thai'de Düzce'de spor faaliyetleri yürütüyoruz. Aynı zamanda milli sporcuyum. Güzel at merakım vardı eskilerden kalma. At eğitimi de alarak bunu yerine getirdim. Çok mutluyum. Gerçekten atlar çok asil ve duygulu hayvanlar. Hayırlısıyla ülkemize bu seçim inşallah iyi gelir.